Deniz, Mavi, nereye gidiyorsunuz anneciğim? Denize mi gidiyorsunuz? Hadi gelin yürüyelim o zaman birlikte. Elini çeker misin ağzından Deniz? Mavi nereye koşturdun? Mavi buraya gel. Deniz. Mavi koşturmayın ama ben size yetişemem o zaman. Ne yapacaksınız denizde?
No, no, no,
Kumlarla mı oynayacaksınız?
Hayır, di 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 di.
Yüzecek misiniz?
Evet.
Kumda da oynayalım.
O tamam.
Mavi koş buraya gel. Koş hadi yürü, denize gidiyoruz.
Yes.
Hadi bakalım. Kovanızı küreğinizi unuttunuz. Abi şimdi onları almaya gidecek. Hadi yürüyelim, yürüyün. Hadi yürüyün bakalım. Koşturmayın, size yetişemiyorum. Bekleyin. Beni de bekleyin. Mavi nereden gidiyorsun?
Burada, buraya, buraya.
Oradan mı gidiliyor? Hadi gidelim. Hadi yürüyün.
Bu.
Ay gel düzeltelim. Hadi bakalım yürüyün.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Araba çıkabilir ama yavaş olun. Yavaş yavaş yürüyün. Hadi devam edelim, yürüyün bakalım. Oyun mu oynayacaksınız? Denize taş atalım mı?
Ben de
Efendim anneciğim. Hadi kum al yerden. Denize kumunu at. Ağzına mı gelmiş? Hadi Deniz sen de gir Mavi'nin yanına. Kolluklarını takacak mısın? Deniz kolluklarını takacak mısın? Bekle getirelim.
Mavi suya mı düştü? Hadi gel buradan gir gel. Abinin yanına git. Deniz kollukların nerede?
Abi hadi.
Abin burada işte.
Bu burada.
Hayır burada abin. Hadi Deniz. Sen de gir. Hayır soğuk değil. Kolluklarını takmak istiyor musun? Getirelim mi kolluklarını? O zaman gidecek misin Deniz Mavi'nin yanına?
Evet. Evet.
Tamam hemen kolluklarını getirelim. Deniz, Mavi. Ne yiyorsunuz anneciğim siz?
Baba.
Mısır mı? Denize geldiniz bir de mısır mı yiyorsunuz?
Evet, kaka yedi.
Siz mısır çok mu seviyorsunuz?
Kaka yedi.
Tamam getiriyoruz kolluklarını. Bak abin gitti.
Anne.
Mavi. Mavi sen demin suyun içine mi girdin? Ne oldu? Kulağına mı su kaçtı? Tamam bir şey olmaz şimdi geçer. Deniz taktın mı kolluklarını? Hadi gel kardeşinin yanına gel. Hadi gel kardeşinin yanına Deniz. Birlikte yüzün orada. Bak dalgalarla oynuyor kardeşin. Hadi sen de oyna. Efendim anneciğim.
Ödedim adı.
Ne istiyorsun?
Ben ödedim.
Ne var orada? Aa, örümcek adam da mı geldi buraya? Ne yapacaksın onu?
Bunu böyle böyle ben.
Onu da mı suya sokacaksın? Tamam hadi sok bakalım onu da suya.
Ay.
Evet kumla oynuyor Mavi.
Ama anne duydum.
Hadi örümcek adamı da sok suya. Hadi maskeni de sok suya Deniz. Bakayım sana. Oo, örümcek kız oldu. Deniz. Deniz, herkes senden korkacak şimdi suda. Hey, korkacaklar senden. Gözlerin nerede? Görüyor musun? Herkes korkacak. Şimdi herkes sudan çıkacak seni görünce. Al bakalım, şimdi de mavi örümcek kız oldu. Sıra sıra. Tamam, biraz da mavide sıra. Gel takalım. Mavi bakayım sana. Hii. Ver bakalım. Ay düştü. Kalk hadi yere yerden. Hadi kalk yerden. Al bakalım. Kum girmiş içine Deniz. Temizle onu. Suya sok. Sok suya.
Yok.
Mavi küreğinle alsana bütün o kumları. Elinle değil. Deniz bunu ne yapalım bunu? Maskeni koyayım mı yere? Mavi nereye gidiyorsun?
Dur.
Ne getireceksin?
Hayır, hayır. Ben ben tutamadım.
Hadi suyun içine at onları. Elinle topla, suyun içine at kumları.
Dedim.
Gözüne ne oldu?
Tuta dedi be.
Bakayım. Tamam, geçti mi?
Tuta dedi.
Hala mı acıyor? Bak bakalım bana. Bak bana. Bakayım. Kum mu girdi?
Evet.
Geçti bence şimdi. Hadi oynayabilirsin şimdi.
Tamam.